Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler. Tabii kiminiz bunu sabah, kiminiz öğleden sonra izleyecek ama şimdi benim bunu çektiğim zaman gece. Şimdi arkadaşlar ben bir paradigmal saplantıdan bahsedeceğim size. Hem yaşayan insan olarak hem e, bu işin ilmini bilen eğitimci gözüyle gözlemlerime bakarak söyleyeceğim. Nedir o? Biz eleştiriyi milletin büyük bir çoğunluğu, genelleme yapmak doğru değil, küfür olarak algılıyoruz. Hakaret olarak algılıyoruz. Ya oysa kişinin yaptığıyla benim işim var. Yani benim niyetim üzüm yemek. Hani hatırlarsanız sosyal medyalarda e, buradan beni tanıyanlar bilir. İşte e, hastanelerle alakalı e, protesto eder e, videolar çektim. E, trafikle alakalı videolar çektim. Haksızlıkla alakalı. Efendim söyleyeyim, bu depremde e, düzensizlikten, yani eldeki malzemeler olmasına rağmen düzensizlikten gereksiz yere beş katı can kaybımızın e, öfkesini duydum. Üzüntüye e, bağlı olarak. Ama orada çalışan insanlar, o kurumda çalışan insanların şahsına ve hatta onların en tepedeki idarecileriyle benim kişisel olarak bir alıp veremediğim yok. Ha, şunu da yapmıyoruz. Bu da bir saplantı bizde. Kötü olan şeyleri ver yansın ediyoruz ama iyi olan şeylere hiç dokunmuyoruz. O cepte. İyi de e, marifet iltifata tabidir. İltifat edilmeyen marifet zayidir demiş eskiler. Kayıptır yani. Ya eleştirince, eleştiren evlat ana baba tarafından e, kaş kaldırılarak sen ne demek istiyorsun, bana mı diyorsun gibi bir tarzda e, şey yapılıyor. Ya eleştiri iyi bir şeydir. Yeter ki kırıcı olma. Küçük de olsa, büyük de olsa muhatabın, yani üç yaşındaki çocuğa bile yapabiliyorsak ne güzel. üç yaşındaki bir çocuğa bile eleştirin olabilir. Ama bu eleştirin yaptığına odaklı olduğunu hissettirmen lazım. O da senden benden öğrenecek. Yetişkinler ya bir şeye itiraz ediyorsun. Vay efendim sen misin itiraz eden?
Ya da yanındaki arkadaşa e, tanıdığı, tanımadığın da olabilir. Diyorsun ki ya niye böyle yapıyorsun? Sana ne kardeşim? Çıkış bu. Sana ne kardeşim? Senin üstüne vazife mi? İyi de güzel bir slogan var. Biraz politik olacak ama ben e, çiçek misali e, insan olmayı seviyorum. Her e, arı misali, özür dilerim. Her çiçekten bir bal alayım. Faydası olur. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Ya biz e, bunca haksızlıkların çoğaldı. Ben altmışıma merdiven dayadım. Ülkemde haksızlıklar bazı kurumlarda tavan yapmış. Bakıyorum sosyolojik açıdan, e, sosyolojide okuduğum için niye böyle dedim? Hemen bir Müslümanız çok şükür elhamdülillah. Sosyolojik meşhur bir hadis aklıma geldi. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Aa, demek ki ben millet olarak adaleti aramıyorum. Ne zaman bağırıyorum? Benim nasırıma bastıkları zaman. Yanı başımdaki adam tepesine basıp esseler insanın gıkım çıkmıyor. Bana ne diyorum? Şimdi bulaşmayayım. İyi de vicdanı nasıl bastırıyorsun ya? Sonra bu tarafgirlikte politize olmuşuz. Hani malum siyasi partiler var. Belli dönemlerde şey oluyor. Vay efendim sen niye eleştirdin benim partimi? Ya arkadaş senin partini ben niye eleştireyim? Olan bitenlere itirazım var benim. Hani geçenlerde videodaki konuyla çok özetle söyleyeyim. Ee, hastaneler mükemmel bizde. Yani şöyle çok değil. Bak yirmi sene geriye git, on beş sene geriye git. Müthiş ilerleme var. Bina olarak, cihaz olarak. Yani bir dişte mesela panoramik e, röntgen çok azdı ya on beş sene önce. Şimdi neredeyse Bakkal Niyazi'de bile, küçücük yerlerde bile panoramik e, şey var. E, M R'lar çok az belli hastanelerde vardı. Şimdi hemen hemen bütün hastanelerde var. İyi de mesela ben hastalığım sebebiyle, Allah hepinize afiyet e, versin, sıhhat versin. Gittim. Deneyimli bir hekim ama üst perdeden konuşuyor. Şöyle bakıyor sana. Emir kipiyle konuşuyor. Ya arkadaş sen e, hekim olabilirsin ama önce insansın ya.
İkidir. Üçüncüye gideceğim, bir dakika hocam. Ben senden e, şey e, hekimlik hizmeti almayı bırakacağım. Çünkü sen beni insan yerine koymuyorsun. Diyecek ki hayır. Ya ne demek hayır? Yani otur otur kalk kalk. Asker miyiz ya? Askerde bile ses tonunu öyle bir ayarlarsın ki ceberrutça olur. Emir kipiyle konuşursun askerlik ama orada bile gönle e, hakaret etmezsin. Bunu hissederler. Ya inanın bana ben e, eğitimlerimde e, beni koruya, e, koruyandan diğer insanları e, koruduğum oldu. Şunu demek istiyorum. Bir tanesi bana diyor ki ya hoca senin dediğin yanlış. Öbürü diyor sen ne demek istiyorsun bizim hocaya? Ya bir dakika dur diyorum. Fikrime yanlış diyor. Bir dinleyelim bakalım. Doğru da olabilir. Böyle bir aymazımız var bizim. İtiraz fena bir şey değil. Ve ben bu kanalda fırsat buldukça iyiyi de kötüyü de, hatırlarsanız birinci videoda bunu demiştim. İyi olan şeyi de takdir edeceğim. Harika diyeceğim. Ama kötü olanı da eleştireceğim. Biz şunu ne ara unuttuk ya? Haklı olan güçlüdür. Güçlü olan haklı değildir. Biz bunu unuttuk. Güçlü olanı böyle el pençe duruyoruz. Özellikle şimdilerde görmüyorum ama şimdilerde zaten halk arasına da pek girmiyor vekiller. Vekilin arkasından af buyurun sinkafa varıncaya kadar ağır hakaret eden insanlar karşılaştıklarında vekilden el pençe duruyorlar. Ya hangisisin arkadaş? Az önce o kadar kötü sözler söyledin. Şimdi hangi yüzünü gösteriyorsun? Güç e, karşısında eğilmek derler buna. Zaman zaman ister istemez Türkiye'de olup da mahkemeyle karşılaşmayan mı var? Bazen hakimlerle bile karşı karşıya kaldığım oluyor. Diyor ki bir şey söyleyebilir miyim? Sen sus. Hakim Bey, benimle alakalı önemli gördüğüm, o zaman bana bir sor. Ne diyorsun? Sormadan yürütüyorsun davayı. Ama benim söyleyeceğim bir şey var. Sus, atarım seni içeri. Bu mudur ya? Bu değil. Biz eleştiriyi asla hakaret olarak kabul etmeyeceğiz. Üslubumuza dikkat edeceğiz. Bir şey yanlış derken Kafasına kafasına adamın, insanın vurmasının bir anlamı yok. Bunu onaylamıyorum. Bu, bu bana göre yanlış. Demek hakaret değil. Ah buyurun. Sen ne diyorsun? Böyle kaba kaba konuşmak tabii ki iyi bir şey değil. Artık buna alışalım. Eleştirilmeye alışalım. Daha da ötesini söyleyeyim. Kendi kendimizi eleştirelim bazen. Kimse layüsel değil. Onca olan biten bir sürü yanlışlar var. Kime söyleyeceğiz bunları? He? İlla bir adamını bulup da mı işlerimizi halledeceğiz? Hep torpille mi yürüyecek bu işler? Torpilsiz yürüdüğünde de şaşı kalacağız. Ya nasıl oluyor bu? Ya olması gereken bu. Herkes görevini yapacak. Bunun altını kalın kalın çiziyorum. Ben burada eleştirdiğim şeyleri asla hiçbir tarafgirlik olmadan eleştireceğim ya da e, takdir edeceğim. Çok teşekkür ederim. Sabırla dinlediğiniz için. Hoşça kalın.